What? Gül abla dün geceden beri burada uyuyakalmıştı. Harmoni onu canı pahasına koruyordu. Kimse yanına yaklaştırmıyordu çünkü o uyuyan güzeldi. Gül abla, Gül abla uyan! Sabah oldu ve dün geceden beri pantolonla uyuyakalmışsın burada.
Of ya, of her yerim tutulmuş.
Bugün çok kötü bir gün. Seni böyle uyandırmak istemezdim.
Bırakın işte. Ya,
Çünkü hava çok kapalı. Tam bir akşam yani. Tam bir kapalı kasvetli bir hava var.
of. En sevmediğim günlerden biri daha.
Bugüne eğlence katacak tek bir şey var Gül abla. Seninle bir challenge yapmak var mısın? Ben senin için her şeyi hazırladım.
Varım ama önce bir karnım acıktı. Harbiden karnım acıktı ya.
Gül abla dur. Şu anki challenge'ımıza kahvaltı dahil, o yüzden şu an hiçbir şey yemez. Ben senin için bir challenge hazırladım Gül abla. Şu kağıtlardan bir tanesini seç. Salla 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 salla. Sana içine ne yazdı bilmiyorsun. Aç.
Mor mu?
Mor! 24 saat mor challenge.
Ne yapacağız şimdi?
Önce kıyafetlerini değiştirerek başlayabiliriz.
Benim hiç mor kıyafetim yok ki.
Belki vardır Gül abla. Hadi şimdi bütün olayı talan edelim ve sana mor kıyafet bulalım. Hayır, bu siyah beyaz.
Siyah, siyah benim en sevdiğim renk mor aslında ama mor kıyafetim çok da yok arkadaşlar.
Evet.
Yok, yok, yok.
Ama gördüm. Yok artık, morun hası.
Oo! Hem de çarığıma çorabıma bulana kadar her yerimi kapatacak kadar mor buldum arkadaşlar. Şöyle bir elbise kemeri buldum. Şuna bağlayayım. Yoksa 24 saat boyunca onunla uğraşamam. Rahat etmem lazım. Ellerimin kollarımın rahat olması, hareket edebiliyor olması gerekiyor.
Aradan beyaz gözükürse kabul etmiyoruz ona göre.
Tamam.
Orayı bir şekilde yapıştır oraya.
Evet. Uyandım ve yüzümü yıkamadım Buse. Hemen gidip mor sabunumla yüzümü yıkayayım. Çok güzel kokuyor. Keşke kokusunu size gönderebiliyor olsaydım.
Gül abla yıkamış kadar oldu. Gül abla yıkamış kadar oldu zaten.
Ben böyle süreyim de. Ya çok güzel sabunum. Suyu tasarruflu kullanıyoruz. Çok fazla açmıyoruz. Köpürttüğümüz sabunun köpüklerini şöyle şöyle yüzümüze sürüyoruz.
Bu kadar da Gül abla, bu kadar da. Durulamak yok.
Ne?
Durulamak yok.
Ne? Gözüm yanarsa birazdan görürsün bak. Hayır hayır hayır.
Tamam, ellerini duruladığına göre suratımızı durulamak yok.
Hayır. Nasıl ya? Nasıl? Ah, böyle mi kalacağım?
Evet.
Ellerimle kurulayamayacak, kurularım.
Ellerini kurula.
Evet, şimdi ne yapıyorum?
Şimdi artık bir kahvaltı yapalım. Bu ne enerjiklik? Daha kahvaltı yapmadın.
Yapalım evet. Güne mor renkle başladığım için birazcık enerjim yerine geldi bu sefer. Çünkü dün akşam koltukta uyuyakalmışım. Hemen gel gidiyoruz.
Evet. Uykunu alabilmiş misin koltukta?
Alamamışım.
Gül abla bir şey söyleyeceğim. Vazgeçtik. Yüzünü bir yıka gel.
Neden? Çok, çok mu çirkin görünüyorum?
Yüzünü yıka gel. Evet Gül abla, yüzünü yıka gel.
10 seconds later.
Heh şöyle ya. Güzeller güzeli Gül ablam benim ya. Hadi bakalım.
Akça pakça oldum değil mi? Yüzüm gözüm parladı, açıldı.
Evet. Akça pakça oldun. Hadi ama biz senin akça pakça olmanı istemiyoruz.
Evet.
Biz senin mosmor olmanı <laughs> istiyoruz Gül abla. Yani yapacak bir şey yok. Bugün mor.
Kahvaltı isterim.
Peynir.
Kahvaltı peynir. Aa, mor peynir bulamam ki. Mor peynir nedir?
<gasps> Tabağın da mor.
Tabağım mor ama mor peynirim yok bu seçim. Kahvaltı başka neyim?
Zeytin.
Mor zeytinim de yok. Birazcık morumsu da olabilir.
Domates.
Lacivert olsun.
Domates.
Domates mor yok.
Ekmek.
Yok.
Patates.
Kızartması evet çok güzel olurdu bu seçim. Mesela sigara böreği, su böreği ama en çok da şu anda patates kızartması ya.
<gasps> Oo.
Patates haşlamasına da razıyım ama mor patates hiç gördünüz mü arkadaşlar?
Hiç görmedim.
Ya evet çok canım patates istiyor ya.
Ah, elim yandı. Ah, bu patates nereden geldi buraya? Çürümüş ve çürümüş patatesi haşlamış Buse. Koymuş önüme.
Simsiyah olmuş.
Hem de simsiyah. Çürümüş, resmen çürümüş arkadaşlar. Ama ben bu çürük patates de olsa yemem gerekiyor.
Çünkü bak.
Wow. Wow. O kadar güzel kokuyor ki. Hayatımda yiyeceğim. Daha doğrusu yemesem de olur. Gördüğüm en güzel, bakın nasıl güzel soyuluyor arkadaşlar. Instagram'da geçen gün Gül abla böyle bir şey paylaşmıştı zaten. İzlediniz mi arkadaşlar? Instagram'dan takip edin bence Gül ablayı. Böyle mor patates paylaşmıştı. O kadar sıcak ki. Ama tadı çok güzel.
Ağzımızda benim ayrı konuşmayalım.
3 hours later.
Gül abla öğlen oldu. Öğlen ezanı okunuyor dışarıda. Hala doymadın mı ya?
Ama benim başka bir öğünüm yok herhalde. Ne yiyeceğim ki? Mor başka. Neyim olabilir benim?
Öğlen var, akşam var.
Ama mor ne olabilir Buse'cim?
Bunu saklayabilirdin yani öğlen ve akşama.
Mesela şu an karşımda bir... Ha, bunu akşam mı saklasaydım?
Hı hı.
Bence şöyle yapayım. Hepsini şimdi yiyeyim. O vücudum gerek olduğu zaman oradan alsın besinleri.
Vücut tamam.
Ben acıkmayayım. Sırada ne var? Saat kaç oldu ya? Bu saatlerde geçmek bilmiyor. Neyse ki öğlen olmuş.
Gül abla güneş yavaş yavaş tepeye yükselirken terasa artık gitme.
Patatesi bayağı bir...
Şaka. Senin çiçek alma zamanın geldi. Şimdi seni dışarı gönderiyorum ve bize mor bir çiçek bulup geliyorsun. Nereden bulursan bul. Mor bahçe çiçekçiliğin var.
İşte. Buldum. Çok güzel. Mor mu mor işte, evet.
Mor. Gül abla kameralara yakalandın. Anlamsızca bak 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 istediği fiyat gelmedi yapıyor. Gül abla hiçbir farkı yok. İkisi de aynı çiçek. Adam bile şaşırdı sorularına yani. İkisi de aynı. Bak bak kaplarına kadar aynı. Saksılarına kadar aynı. Daha sen neyi düşünüyorsun acaba neyi? Gramını mı tartıyorsun? Morluk derecelerini mi tartıyorsun? Neyi tartıyorsun acaba Gül abla? Amca geçiyor bir dakika. Merhaba amca. Aa, başka bir mor buldu. Ne acaba? Ne istiyor? Ne istediğini anlatmaya çalışıyor. Şöyle bir şey istiyorum. Şöyle bir şey istiyorum. Böyle bir şey istiyorum diye ellerini böyle göstererek, tarif ederek söylemeye çalışıyor istediği şeyi. Gitti biraz daha ilerilere doğru gidiyor. Hala daha neyin pazarlığı bu? Neyin pazarlığı bu? Bu neyin pazarlığı Gül abla? Bu neyin pazarlığı Gül abla? Paran yok Gül abla, ne yapıyorsun? Adam poşete bile koyuyor ama senin paran yok. Gel ve para al. Geliyor. Para almaya geliyor. Seçtin mi Gül abla?
Ama para almaya geldim Buse.
Biliyoruz biliyoruz. Al Gül abla.
Bu senin.
Teşekkürler. Geliyor geliyor.
Değiştirdim, gördün mü?
Her şeyi gördük Gül abla.
Evet. Evet.
Yaptığın o anlamsızca pazarlıkların hepsini gördük Gül abla. Bunu da buraya koyayım. <gasps> Geldi. Hoş geldin.
Buse'cim.
<gasps> Vay canına. Tam ay Gül abla mosmor aynı renk ya.
Instagram'da yok muydum?
Nasıl bu kadar güzel olabilirsin? Benim de sana bir sürprizim var. Bak ben de sana burada ne buldum.
Ama çok güzel morun tonları arkadaşlar. Çiçeklerimin öz bakım zamanı geldi.
Öz bakım.
Öz.
Çiçeklerimi şöyle birazcık ekeyim bunu böyle hop. Sen de dışarıdan geldin çocuğum.
Şimdi çiçeği seslendiriyorum. Hazır mısın?
Sen de dışarıdan geldin çocuğum.
Çiçeği seslendiriyorum.
Seslendir.
Allah razı olsun Gül abla. Aylar sonra bana bir yudum su verebildin yani. Sonunda aklına geldim. Allah razı olsun.
Evde canım sıkılmasın diye bütün gün nasıl olsa morlarla uğraşacağım ya arkadaşlar. Evde başka ne mor bulabilirim ki? Markete uğradım, kendime mor bir oyuncak aldım. Aynı zamanda sakızları da var. Cikletleri artık şeker mi onu bilmiyorum. Daha önce hiç bundan almadım arkadaşlar. İsmi Big Jackpot'muş. Bu bir şekermatik. Aşağıda bir rulo var. Rulo dönecek. Dönmesi için de benim bu butonu ileri geri hareket ettirmem gerekecek.
Aa, geldi.
Aa, ilk olarak mavi geldi. Kırmızı geldi mi?
Evet geldi.
Ne geldi?
Turuncu.
Ya turuncu istemiyorduk ya. Geri gitsene sen.
Ama kırmızı mıymış?
Bence kırmızı bu.
Bence bu ikisini bir elinle ezip karıştırır mısın? Bakalım mor olacak mı?
Önce ıslatmam lazım.
Hayır. Yok, kırmızı ve mavi. Ayrı ayrı. Aç. Hayır, berbat oldu.
Mor mu?
Berbat oldu. Ben mor olmadı. Kapat ağzını. Kapat ağzını, mor olmadı.
Barbie'lerim, canlarım benim. İyi ki benim arkadaşlarımsınız. Sizi çok seviyorum. Size de mor makyajım yapsam acaba. Ne kadar güzel olur.
Gül abla, Gül abla acıkmadın mı? Gittin alışveriş yaptın, dışarılara gittin, çiçek aldın, bir 5 çay atıştırıyor.
Midem kıyılıyor zaten. Patates yedim yedim arkadaşlar, böyle uf diye oturdu benim mideme.
Ben sana çok güzel bir içecek hazırladım. Sana bir sürprizim de var. Senin için hazırladığım özel iksir. Bundan içeceksin. Renkleri karıştırmış olabilirim Gül abla. Evet.
Aslında mora da benziyor ama rengi birazcık lacivert olmuş Buse'cim. Suya ekleyerek gösterebiliriz. Çok güzel değil mi?
Ay, mor diyebiliriz bence ya.
Peki yani atıştırmalığım bu mu? Kötü değil.
Hayır Gül abla, atıştırmalama değil. Senin için çok özel mor bir şey aldım.
Milka, evet, mor tutkumu bilirsiniz. O yüzden ben bunu yemeden yapamıyorum.
Hı hı.
Hep yerim böyle. Gece gündüz yerim zaten onu. Ama bunu da Buse'cim bana marketten gitmiş üşenmemiş.
Evet.
Mor renkli almış.
Yaban mersinli.
Gofret sever misiniz? Yok var mı? Yok var mı?
Bir dur Gül abla, dur, tamam dur. Lahana suyu Gül abla.
Güzel bir bitki çayı yani lavanta suyu falan zannettim. O ne Buse? Oh, çok kötüydü arkadaşlar.
Bu videonun başlığını Gül abla doymadı koyacağım. Gül abla hep yiyorsun. Hep yiyorsun. Doymuyorsun. Şimdi ne yiyorsun Gül abla?
Şimdi bar bebeklerimden bir tanesini, şu kör bebeğimi alacağım ve ona çok cici bir kıyafet yapacağım.
Tamam.
Bunların hiçbirisi bakın hepsi mor gibi değil mi arkadaşlar?
Başlayalım.
Bakın ön taraflarına hepsi benim lütfen rotunun hangisi mor bakın.
Aa! Aa!
Alakası bile yok.
Hayır, ortadaki mor şimdi.
Tamam, bir straplez elbise yapalım. Tamam. Bu senin vermiş olduğu fikri değerlendirelim. Birazcık paylı bırakarak şöyle.
Bu mu paylı? Paylı bu mu?
Paylı bu. Bar bebeğimin vücut hatlarından almış olduğum ölçüye göre kesiyorum. Eteğine de şöyle şöyle dalga, adeta denizde dalga. Hoş geldin abla. Eteğini topla, rahat otur abla. Etek, bluz.
Evet, tamam tamam tamam. Bir bak, bir bak Gül abla.
Wow!
Çok güzel oldun bebeğim. Evet.
Şu şapkayı takarsan cuk olacak.
Tasarım demek ben demek. Moda benden sorulur bebeğim. Çok beğendim. Ay çok da uyumluyuz işte bebeğimle.
Dedi sarı çoraplı, göz alıcı çoraplı Gül abla.
Akşam yemeği zamanı. Yemekte sadece mor lahana yiyebileceğim arkadaşlar. Bana afiyet olsun. Neyse ki sağlıklı şeyler varmış mor olarak arkadaşlar.
Dedi sabah mor çikolata ve mor gofret yiyen, ağzını full gofretle dolduran kadın. Ve onun öncesinde şeker yükü patates yiyen kadın.
İşte şeker yüklü değildi. O patates bir kere çok sağlıklı. Ay, olsa da yesem. Keşke hepsini sabah yemeseydim.
Gül abla normal patatesin içine şırıngayla mavi boya püskürtme yapmadın mı sen o patatesi?
Aa, hayır tabii ki de.
Nasıl?
Gerçek o, gerçek.
Nasıl yani?
Evet gerçekten. Akşam yemeğimde bu ara çok lezzetli.
Canım çekti benim, ben de alayım.
Harmoni çok mu sevdin?
Hiç beğenmedim.
Kokusu çok mu güzel bebeğim?
Harmoni, harmoni.
İstedim, ne yapayım, verdim işte.
Kötü. Ye şimdi güzelce yut. Sonra ağzını aç bize bakalım. Mor olacak mı dilin?
Mor olacak mı? Olması mı gerekiyor?
Olmasını bekliyorum.
İstersen işeyim.
<laughs>
Gel.
İdrar örneğine bakalım. Acaba mor mu?
Çişimi yapayım. Çişim mor muymuş?
Yap, yap. Dişlerim mosmor oldu. Yap. Teletabilerin uyku zamanı.
Daha yeni yemek yedim ama birazcık.
Havaya bak, havaya bak.
Ama kitap okumak istiyorum birazcık. Hemen uyumak istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Kapkaranlık.
Ben çocukluğumdan beri asla uyumak istemem.
Tamam tamam. Zaten şşt, çocuğum sakinleş.
Ben erken uyumak istiyorum. Saat daha 7, 7, 8 saat.
Çocuğum sakinleş. Uykudan önce her akşam kitap okuyoruz. Kitap okumadan uyumuyoruz.
Evet. Evet.
Yani kitaba geçebiliriz.
Kıl payı ıskalamıştı. Şöyle bir düşünce durumu Mr. Weasley'e bırakmanın en iyisi olduğuna karar verdi.
Gül abla okuma sıfır.
Ateşi.
Seni okumadan sınıfta bırakıyoruz. Hiçbir şey yapamadık. 10 tane kelime söyledin, onun da anlamadık Gül abla. O kadar kötü bir vurgulama var ki. Twinkle twinkle little star, daran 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 dan. Pş, pş. E, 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 e.